Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. En-nev'u sadisu, altıncı nev. Hurufun, harflerdir. Teczimul fi'lel mudari'a. Fiil mudari'yi cezmederler. Ve hiye hamsetu ahrufin. Onlar da beş tane harftir. İn. Birincisi indir. En-nev'u sadisu mübtedadır. Hurufun haberdir. Teczimul fi'lel mudari'a. Fiil mudari'yi cezmeder. Bu fiil cümlesidir. Teczimu fiil, fi'lel mudari'a faildir. E, mudari'a da e, mudafın ileyhtir. Ve atıftır hiye mübtedadır. Hamsetun e, haberdir. Ahrufin temyizdir. İn burada e, hamsetinin bedelidir. Ya da mübtedadır. O sıra sıra gelecek zaten. İn mübtedeun. İn mübtedadır burada. Ev haberun ya da haberdir. Ev bedelun ya da bedeldir. Ev mef'ulun ya da mef'uldür. Önceki anlattıklarımızın aynısı. Herhangi bir fark yok. Li şartı. İn şart için gelir. İn mübteda li şartı haber. Genel kabul budur. Ee, car mecrur. Hasale hasılına müteallık. İnin haberi. Ey yani hiye li şartı. O in şart içindir. Vel cezai ve ceza içindir. Şartın e, söylenmesinden sonra, şarttan sonra gelen ceza ya da mükafat e, cümlesidir. Ceza bizim e, dilimize sadece kötü olan şeye, yani kötü olan bir karşılığa ceza denir. Ama Arapçada asıl hem kötü hem iyi bütün karşılıklara ceza denilir. Mükafat içinde, ceza içinde kullanılır bu. Buradaki kullanımı şart cümlesinin e, sonucu manasında. Ey yani vel ceza'u e, li şartı vel cezai. Li şart vel ceza beraber inin haberidir. Ey yani tedhulu alel cümleteyni, iki cümleye dahil olur. Bu in. Litedullu ala ennel ula şartun. Birincisinin şart olmasına delalet etmesi için. Yani birinci cümle, inden sonraki gelen birinci cümle şarttır. Ey alametun yani bir belirtidir, bir alamettir. Ve müteallakatun lissaniyeti, ikincisine müteallıktır. İkincisi için bir alakalanan konumundadır. Ve saniyetu, ikincisi de cezaun, cezadır.
İkinci cümle. Ey murattebetun alel ula, birincisine e, göre tertip edilmiştir. Birincisi baz alınmıştır. Ona göre tertip edilmiştir. Ve mutaallakatun biha, ve onunla alakalanmıştır. Nahu, örnek, in te'tini ukrimke. Şayet sen bana gelirsen ben sana ikram ederim. İn burada şart. Burada e, bir şart cümlesi geliyor. Ukrimke de ceza cümlesi olarak geliyor. İn burada e, şart edatıdır. E, şartiye olarak geçer. Te'tiye onun şartıdır. Onu cezmetmiştir. Cezmettiğini nereden görüyoruz? Aslında bu fiil te'tiyeni. Orada ya var. Normalde e, ya'nın olması lazım. Eğer cazım başa geldiği zaman sonu cezmede, cezmedilemiyorsa e, bir harfi, uygun bir harfi, yani kendi harflerinden birisini götürür. Onu siler oradan. Oradaki silmesi o, o fiile uygun cezm alametidir. Te'tiyenindeki y'yi hasfettiği için burada in e, burayı cezmetmiş oluyor. Nun-i vikaye ya mef'ul olduğundan dolayı bunlar da fiilin, fiil mudari'nin kendisiyle alakalı olan harflerinden olmamasından dolayı fiil mudari'nin son harfi olan ama görünmeyen e, inden dolayı, şartiyeden dolayı e, silinmiş olan ya burada alamet olarak gelmiştir. Yani buradaki ya'nın silinmesi inin cezmetmesinin alametidir. Ukrimke, bu da cezadır. Ukrime fiil, ene içerisinde fail müstetir, ke de mef'uldür. Ee, şart içinde cezim yapıyordu. Ee, ceza içinde aynı şekilde buradaki cezim açık bir şekilde de gelmiştir zaten. Ve lem, lem edatı yine cazım edatlardan linefyil madi, mazi olan fiilin nefyi içindir, olumsuzlaştırılması içindir. Ba'de naklehu minel müstakbeli. Mustakbelden nakledildikten sonra. Mustakbelden e, gelecek zamandan geçmişe nakledildikten sonra maziyi nefyediyor. Nahu, örnek, lem yahruc el emiru. Emir çıkmadı. Lem cazımdır. Cezmedici edattır. Yahruc fiildir. Onu cezmetmiştir. El emiru da onun failidir.
Ey yani buranın terkibini de verelim. Ve atıftır. Lem nefi edatıdır. E, nefi edatı olmakla birlikte burada müpteda konumundadır. Li nefil madi için. Bu da haberdir. Li nefil madi. Ba'de zaman zarfıdır. Mef'uliyet ve mensubiyet üzere. Naklehu fiil fail mudaf mudafın leh. E, minel müstakbeli car mecrur. Buradaki e, mastar olan nakl e, mastarına müteallık. Mastarlar da kıyasi amil olduğu için e, müteallak olabiliyordu. E, mudaf mudafın leh konumundadır burada. E, nahu misaluhu nahu burası haber müptedası mahsuf. Lem şart şartiye yahruc fiili el emiru da onun faili konumunda. Ey yani şimdi onu ayır, anlatıyor. Ey hiye li nefyil madi velem işte o nefyil madi mazinin nefyi içindir. Olumsuzlaştırılması içindir. Ey li nefyil fi'lil vaki'i vaki olan fiilin nefi içindir. Fil madi mazideki vaki olan fiil için. Ba'de naklu zâlikel fi'lu minel müstakbeli. Fiil müstakbelden naklolunduktan sonra ilel madi. Mustakbelden maziye naklolunduktan sonra vaki olan fiil bu fiili nefyetmek için gelir. Çünkü aslında lem, lemma bunların hepsi cehdi mutlak, cehdi mustagrak olarak geliyor. Mudariler üzerine geliyordu. Şimdi muzariler üzerine geldikten sonra muzarinin kendisi hal ve istikbal içinde şimdiki zaman ya da gelecek zaman için geliyordu. Ama lem edatı geldikten sonra yine mudarilik kalıbı üzere mazi kastediliyor bu sefer. Aslında yahrucu mudari iken lem başa geldiği zaman mustakbelden maziye naklolunuyor. Ondan sonra da nefy oluyor. Şimdi lem, lemma ve bunların arasındaki farklara da girecek inşallah. Sevaen ister istemirra zâliken nefyu, bu nefi devam etsin ilâ hînit tekellüm. Tekellüm konuşma zamanına kadar ister devam etsin. Ev lem yestemir ister devam etmesin. Yine bu husus geçerlidir. Nefyetmesi geçerlidir. Ve lemma li nefyil madi aynı şekilde maziyi nefyetmek içindir. Ey li nefyil fi'lil vaki'i vaki olan fiili nefyetmek içindir fil madi mazide eydan aynı şekilde. Aynı lem gibi. Buradaki eydanı açıklıyor şu anda. Mef'ulun mutlakun mef'ulü mutlaktır eydan. Li fi'lin mahzuf mahzuf olan bir fiil için. Ey yani takdiri aslında şudur. Edat eydan. Aynı oldu aynı şekilde. Tekrarlandı, tekrar edilerek manasında.
Buradaki edat hasfedilmiştir. Sadece mef'ulün mutlak burada görünür kılınmıştır. Ey yani sarat lemma fi hazel hüküm. Bu hüküm üzere aynı şekilde oldu. Kelem aynı lem gibi. Lem yukarıdaki lem gibi. Sayruraten oluş bakımından. Ve fihi e, onun için söz konusudur. On, onda vardır. Onun için e, gelir. Tevakku'un ve intizarun. Tevakku beklenti, ve intizarun ve beklenti gözleme. E, yolunu gözleme gibi bir manaları var. Ve fihi burada haberi mukaddem konumundadır veya atıftır. Tevakku'un ve intizarun, tevakku ve intizar da müpteda konumundadır burada. Yani onda tevakku ve intizar söz konusudur. Tevakku, beklenti ve intizar ve gözleme. Ki ennehu sanki kıyle deniliyor ki mel farku beynehuma, aralarında bir fark yok lem ve lemma arasında. Fe ecabe bi kavlihi ve onun kavliyle cevap verildi. Ve fihi tevakku'un ve intizarun. Onun için tevakku ve intizar söz konusudur. Ve fihi tevakku'un ve intizarun. Ey yani el fi'lul menfiyyu bihi, bu, bununla menfi olan, yani bu lemma ile nefyedilen fiil, vücuduhu onun varlığı, oluşu müterakkabun beklenir. Ve, ve mütevakkaun yolu gözlenir. Aynı manada müterakkabun dikkatli bir şekilde beklenir müterakkabun. İlâ hînit tekellüm, tekellüm anına kadar beklenir. Yani e, fiilin cari olması, fiilin e, ortaya çıkması beklenir. Bi hilafil menfiyyi bilem. Lem ile menfi kılınan, olumsuzlaştırılan fiilin hilafına. Fe innehu çünkü o caze izin vermiştir. En yucede hinet tekellüm. Tekellüm anında da, konuşma anında da e, fiilin vaki olunmasına izin verilmiştir, e, caizdir. Yani orada menfi olması, e, menfi olmasıyla birlikte fiilin ortaya çıkması. Nahu örnek, misaluhu nahu bu haber müft, e, mahzuf müftedaya haber. Lemma yahruc el emiru. Lemma nafiyeydi ve cazimeydi aynı zamanda. Yahruc Çık, çıkar. Ee, çıkmadı. Yahruç kendisi çıkar. Lemma ile birlikte çıkmadı. El emiru emir. Lemle aynı manada. Lemma cazım ve nafiye. Yahruç fiil, el emiru onun faili. Ey yani ma haraca çıkmadı. Vestemirra ademe hurucihi. Ee, yani çıkışın olmaması devam etti. İlâ hîni tekellüm. Tekellüm konuşma anına, konuşma zamanına kadar. Ve hurucuhu ve onun çıkışı mutevakkaun ve muntazarun fih. Hem beklenir hem de yolu gözlenir onda e, fiilin ortaya çıkması. Ba'de hilafi lem. Lemin hilafına. E, lem yahruc el emirunun hilafına. Fe inne ma'nahu, çünkü onun manası ma haracel emiru, emir çıkmadı. Fi zamanil madi, mazi zamanda çıkmadı. Ve minel caizi en yekune haricen hinet tekellüm. Tekellüm zamanının dışında çıkması caizdir gibi bir manası var lemmanın. Hem tekellüm zamanında hem tekellüm zamanında hem de tedebbür, fiilin akla gelmesi zamanının dışında da e, yine bu fiilin vaki olması caizdir. Bunu özetleyecek olursak, yani kısaca söyleyeyim. Lem e, yahruç, çıkmadı. Çıkmadı dediğimiz zaman buna e, cehdi mutlak deniliyor. Geçmiş zamanın tamamında çıkmadı ama e, ge, yok e, geçmiş zamanın bir kısmında çıkmadı ama e, ileride çıkabilir. Böyle bir şey söz konusu. Ama tam tersi, yani buna bir e, üzerinde duralım. Lem yahruç dediğimiz zaman e, geçmiş zamanın bir kısmında, aynı birinci dediğimiz doğru. Geçmiş zamanın bir kısmında olmadı ama bundan sonra hiçbir şekilde çıkmak söz konusu olmayacak. Lemma bunun tersi. Geçmiş zamanın tamamında çıkma söz konusu olmadı ama bundan sonra ya da bunun dışında e, çıkmak söz konusu olabilir. Bazen bu lem ve lemma hem Kur'an-ı Kerim'de hem de hadis-i şeriflerde birbirlerinin yerine kullanılabiliyor. Yine Arapça bazı diğer metinlerde de öyle. Onun için her zaman aynı manada olmayabiliyor. O konuda da e, siyaka, sibaka, yani öncesine sonrasına kelimenin, cümlenin insicamına bakmak lazım. Ona göre e, manalar farklılaşabiliyor.
Ve la lem ve lemma bitti ve la la'ya geldi şimdi. Lin nehi, nehi içindir, yasaklama içindir. Nahu örnek la tef'al, yapma. Ey e, buradaki va atıftır. La müpteda, lin nehi haber. Nahu haber mahsuf müptedaya. La e, nehi edatı ve cazım edatı aynı zamanda. Tef'al sen yapma. Ente içerisinde fail müstetir. Tef'al de burada emir, emri bis sigadır. Ey yani linehyil failil muhatabi. Muhatap failin nehyi için gelir. Bir şeyi muhatap bir faile e, yasaklamak için gelir. Vel mütekellimi, mütekellim konuşan kişi için de gelir bu la. Vel gayb, gayb siga üzere de gelir. Vel mef'ul, mef'ul üzere de gelir. Kezalike aynı şekilde minel fi'li ve kabulihi. Fiil ve onun kabul edilmesine göre, onun kabul edilmesinden müteşekkil olan e, durumlar hepsine şamildir. O durumlara da şamildir. Hem fiilden türeyen şeyler hem muhatap, mütekellim, gayb, mef'ul üzere de fiilin kabulü üzere de gelir buradaki nehi edatı. Ve lamu lil emri. Şimdi sadece lam harfi, şu emri, emri gayb için gelen lam. Ve lamu lil emri, emir için gelir. Nahu örnek liyef'al Zeydun, Zeyd yapsın. Ve atıftır lam mübteda lil emri haber. Nahu haber liyef'al Zeydun. Li burada cazım edatıdır. Yef'al e, emru bis sigadır. Ama gayip bir emri sigadır. E, Zeydun da burada fail konumundadır. Ve lamu lamul emri. Buradaki lam emir lamıdır. Ve yef'alu meczumun bihi, onun da cezm olunmuştur. Aynı şekilde lam ile. Ve Zeydun failun li yef'alu, yef'alu içerisinde yef'alu içinde Zeydun burada fail konumundadır. Konumuz bitti. Allah'ın izniyle bir sonraki konuda görüşmek üzere. Eğer anlayamadığımız bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.